İşte memleketin soğuğu.
Ahmet araca bin. Ahmet dur. Ahmet, kapıyı aç kapıyı. Geceleyin çok soğuktu. Arkadaş da geceleyin unutmuş çalıştırmayı. Çağırdı, ben de geldim, takviye ediyoruz. Araba da çalışmıyor. Bu gece eksi 20-25'i devirdi işte. Burada gözüküyor zaten, su dahi buz tutmuş. Gece çalıştırıyoruz sabah donmasın diye, gece 12-2 arası.
Gece 3 gibi en son çalışırmışız.
Aynen. Çalıştırıyoruz ama yine fayda etmiyor. Yine donuyor.
Malum hava şartlarını biliyorsunuz. Hava şartlarını biliyorsunuz. Çok soğuk. Kış geldi. Sanki dışarıda duramıyorsunuz yani. Bir de bu dolmuşlar gerçekten <laughs> çok geç geliyor. Hani malum yürümek zorunda kalıyoruz. Hani görüyorsunuz zaten çatıların uçlarında buz tutmuş bir şekilde. Hatta kirpiklerime dikkat edebiliyorsanız buz tutmuş yani, bembeyaz olmuş. Şu ana kadar güzel geçti. Bu saatten sonra nasıl olur bilemiyorum ama gerçekten hava çok soğuk. Yani dışarıda duramıyoruz o derece.